Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Van'da petrol heyecanı tarihi kayıtlara göre 4 bölgede var. Değerli izleyenler, Van 100. Yıl Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Abdülaziz Kardeş, tarihi kayıtlara göre Van'da 4 bölgede petrol olduğunu belirterek yeniden çalışmaların başlatılmasını talep etti. 100. Yıl Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Kardeş, 1953 yılına kadar buradaki petrol kaynaklarından istifade edildi ama sonra terk edildi. Şimdi yeni bir bakış açısıyla yeni teknik yöntemler kullanılarak acaba tekrar buradaki petrolden yararlanılabilir mi diye konuştu. 100. Yıl Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü Öğretim Üyesi Kardeş, 2017'den bu yana Osmanlı Cumhuriyet ve Maden Tetkik ve Arama Genel Müdürlüğü arşivlerinden yararlanılıp yapılan araştırma kitaplaştırıldı. Kardeş, geçmiş dönemlere bakıldığında birçok medeniyetin yeraltı kaynakları ile ilgilendiğini belirterek bu konuda Van ve çevresinde tarihte Osmanlı ve sonraki dönemde bir şeyler yapılmış mıdır diye araştırmalar yaptık. Osmanlı arşivinde ve MTA'da bu bölgede petrol ve lignit kömürüyle ilgili çok sayıda arşiv belgesi bulunmaktadır. Baktığımızda 1876 Van Kalesi yakınlarında Osmanlı'nın son döneminde Van'ın Muradiye ilçesinde Beşparmak, Kürzot, Amik ve Haraşık köylerinde bir petrol var. Daha sonraki dönemlerde özellikle 2. Abdülhamit'in çalışmalarıyla buradaki petrolün de araştırılması için çaba sarf edildiğini ve petrol kaynaklarının tespit edildiğini anlatan Doçent Doktor Kardeş, işletilmesi için imtiyaz veriliyor. Birinci Dünya Savaşı başlayınca bu sefer bölge Rusların eline geçiyor. Ruslar hem bu bölgenin yeraltı kaynaklarını hem de yerüstü kaynaklarını da sömürme yoluna gidiyor ifadelerini kullandı. Bu bölgedeki madenlerin işletilmesi için İran'dan Erciş'e kadar uzanan bir dekovil inşa edildiğini aktaran Kardeş, ayrıca Rusların Azerbaycan ve Güney Kafkasya'daki petrol alanında uzman olan Stoyanov'u da getirdiklerini belirterek şöyle konuştu. Ruslar bu uzman kişinin raporları doğrultusunda yeni kazılarda yapıyorlar. Kuyu sayısı ve petrol miktarını da araştırıyorlar ve bu şekilde burayı 1918'e kadar işletiyorlar. Beşparmak, Kürzot, Amik ve Haraşit köylerinde petrol çıkıyor. Kürzot'ta iki tane büyük kuyu açıyorlar ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.